Oyuncak bebek iyice deforme olup bir insan bebeğine benzemeye bıraktığında ancak o zaman kız onunla oynamaya başladı. İspanyol yazar Andres Barba çocukluk temasına Kafkaesk bir üslupla yaklaşarak karanlık, gerilim dolu bir hikaye oluşturmuş. İlk bakışta çocuk kitabı izlenimi veren bu roman, derin psikolojik analizleri ve kasvetli atmosferiyle dikkatimizi çekmeyi başarıyor. Hikaye 7 yaşındaki Marina'nın bir trafik kazasında anne ve babasını kaybetmesiyle başlar. Bu trajedinin ardından Marina ağır yaralarla hastaneye kaldırılır ve fiziksel iyileşme sürecinde yoğun bir psikolojik destek alır. Ancak terapiler Marina'nın duygusal tepkisizliğini çözemez. Küçük kız ne ağlar, ne öfkelenir, ne de başka bir duygu belirtisi gösterir. Taburcu edilirken kendisine hediye edilen oyuncak bebek ise hikayenin merkezine yerleşir. Sonrasında yetimhaneye yerleştirilen Marina oradaki diğer kızların acımasızlığıyla yüzleşmek zorunda kalır. Kızlar hem Marina'ya hem de elinden düşürmediği oyuncak bebeğe karşı kıskançlık, öfke ve aşkla aşırılığa varan bir ilgi gösterirler. Bu noktadan itibaren hikaye bir sineklerin tanrısı havasına bürünerek bireysel ve toplumsal şiddetin çocukluk dünyasındaki yansımasını ustalıkla işler. Barba'nın yoğun sembollerle bezeli anlatımı ve kasvetli üslubu kitabı sıradan bir dramdan çok daha fazlası haline getirir. Çocukluk, masumiyet ve şiddet temalarının iç içe geçtiği bu roman, insan doğasının karanlık yüzüne ayna tutar. Hikayenin baş kişisi her ne kadar 7 yaşında olan küçük bir kız çocuğu olsa da yazar karşısındaki diğer kızları tek bir ses ve adeta tek bir benlik gibi işleyerek öteki kavramını kitabın diğer anti kahramanı gibi işlemiş. Garip bir şiddet olasılığı içinde gerilerek okuyacağınız bu kısa kurgu, çocukluğun masumiyetine dair alışılmış imgelerin ötesine geçmek isteyen okurlar için unutulmaz bir eser.